Evet, şimdiki konumuz yalnız nasıl seyir yapılır? <laughs> Yalnız gayet güzel seyir yapılır. Şuradan bakın. Gözüküyor mu? Botun altından. Şimdi geminin yanından geçtik. Yani mümkün mertebe ekipmanlarınızı tam kullanacaksınız. Kafayı üşütmemek için takkeye geçireceksiniz. <laughs> Çok değişik bir rüzgar var. Burada gösterdikleri şeylerin hepsi yanlış. Bunları kalibre ettireceğim. İskele tarafından bordolama rüzgar alıyorum. Tam bordomdan alıyorum. Yani Cenova'mı torladım. Yani 2-2,5 mil arası gidiyorum. 2-2,5, 3 mil. Ama 2,5 ortalamayla gidiyorum. Biraz önce yağmur yağdı. Allah'tan tenten falan var. Şu deliği de tıkattıracağım. <laughs> Oradan damla damla geldi kerata. Bu yanları Ferrari kumaşla kapatacağım. En azından esintiden etkilenmeyeyim diye. Evet, sizi şimdi ön plana alacağım. Ön plandan biraz paylaşım yapacağım. Biz deniz sevdalıları merhaba. Çok keyifli bir sahne vardı demin. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız? Bu sahne çok harika. Demin fotoğrafını da çektim. Yani şu sahne karşısında inanın söyleyecek bir şey bulamıyorum. Neden biliyor musunuz? O kadar keyifli ki. Bakın. Şuraya tutunayım. Şahane bir sahne. Şahane bir güzellik. Sizce? Bu anı sizle paylaşmak istiyorum.
Burada da teknenin kıç kısmındaki boruyu söktüm. Dinlengeci. Daha yeni model yaptıracağım diyeceğim ama yanlış konuşmak istemiyorum. <laughs> Benim istediğim şeyi yapmadılar. Çok çirkin yapmışlardı. Dinlengeci ben hani bottan inerken daha rahat inebilmek için ve dalış yaptıktan sonra kurşunlarımı ve takımlarımı koyabilmek için düz bir şey istemiştim. Adam böyle yapmış. O da yamuldu. Şimdi söktüm onu. Tamire vereceğim. Hatta daha doğrusu yenisini yaptıracağım. Sonra şu orta kısımlarını tik yaptıracağım. Hani böyle sürekli bir isteklerim oluyor. O isteklerimi yaptırıyorum. Esasında istekler ihtiyaçlarla eşdeğer gidiyor. Çünkü ihtiyaç varsa istek vardır. Hani şimdi ihtiyaç olmadan durup dururken hani kimse manyak değil. Şunu yaptırayım, bunu yaptırayım. Bir de ustayla uğraşıyorsun. Geliyorsun, tekneni deliyorsun falan. Çok da tatlı rüzgar çıktı. Yani bu sefer temiz. 3-3,5 gidiyoruz galiba. Bakayım bir teknenin ortalamasını bulabilirsem. Göstergeler <laughs> yanlış gösteriyor. Sancaktan alıyorum gösteriyor. Halbuki iskeleden alıyoruz rüzgarı. Bu otopilotum arızalı çıktı. Tamire gidecek. Derinliği doğru gösteriyor. Hız göstergesinin temizlenmesi gerekiyor. Yani o yüzden benim güneye inmem için her şeyimin tam olması lazım. Ama içinizde bu istek varsa asla ertelemeyin. Bilmiyorum, dalgaların, rüzgarın ve huzurun sesini duyabiliyor musunuz? Yani yalnız başınıza nasıl seyire çıkılır? Yalnız başınıza seyire çıkıyorsanız her şeyinizi yanınıza alacaksınız. Lavabo ihtiyacınızı önden gidereceksiniz. Mümkün mertebe çok aşırı sıvı almayacaksınız. Çok sıvı alırsanız da çok dert etmeyin. Buradaki tahliyeler var ya, buradaki tahliyeler yani çok ayıp ama bazen inanılmaz ihtiyaçları gideriyor. Ya da o işte hani ağzı geniş şişeler falan. Yapacak bir şey yok. Yani teksiniz hani. Hatta ben bir tane yurt dışı videosunda gördüm. Adam buraya oturuyor. Baldırlarını buraya koyuyor. Popo dışarıda. Aynen buradan <laughs> bırakıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yani biraz moktan bir muhabbet oldu ama yani adam ne yapsın? Tek başına seyir yapıyor. Okyanus gibi bir yerde. Ne bileyim. Dümeni bırakmaya imkanı yok. Hani otopilot çalışıyor ya da çalışmıyor. Denizde her şey olabiliyor. Bakın burada hava daha da sakinleşti. Daha da yavaşladık. İstekler, istekler, ihtiyaçlar, keyifler. Yani sizleri bir nebze de olsa hani bu yorgun hayatın stresinden uzaklaştırmaya çalışıyorum. Geçenlerde bir proje yaptım. Arkadaşları, yani deniz sevdalıları arkadaşlarımızı denizden kavuşturdum. Herkes mutlu oldu. Yani işte bunlar böyle bir küçük bir jesti yaptım ve bitti. Onun videosunu yani editledikten sonra yayınlarım. Ya biraz önce söylemiş miydim? Yağmur yağdı. Şuradan bir gökyüzü manzarası alabilir miyiz? Şöyle. Yağmur yağdı durdu. Bugünkü videomuz ne kadar sakin değil mi? Ama size güzel manzaralar izletmek istiyorum. İşte çok ne kadar engel oldu bana. Şöyle. Bir gün batımı gibi. Fotoğraf çekeyim. Hemen hemen sancağa kaçıyor. Kaç kaç. Sen kaç, ben seni toparlarım. Bir de burada bu bir tuzağı gibi. Hı, kaçtın ne oldu? Evet. Tamam, şimdi normale döndü. Evet arkadaşlar, benden haberler bu kadar. Elimizden geldiğince sizleri keyifli anlarımızı paylaşmaya çalışıyoruz. Hep keyifli anlar yaşayalım. Hep de keyifli anlarımızı sizle paylaşalım.
Yok arka taraflara makara geleceğiz. Ama şekil olarak iyi. Yani yok, halatlar mühim olan boşa düşmesin. Hani ilk defa yelken açıyoruz çünkü.
Tamam.
Bir hata mı yaptık acaba? Vallahi ilk kez balonu yelken açtık. Hani gelemedik de buralara hazırlıksız yakalandık. Yok çok şey yapma, çok şey yapma Tel.
Tamam tamam.
Güzel rüzgarı yakaladık. Otopilotun da displeyi yanıkmış. Tamire göndereceğim. Ya. Oh, en güzel yer burası olsa gerek. Tekne su rüzgardan kaçmadan böyle güzel bir paylaşım yapayım istedim. Harika. Evet, kalık bir havadan sonra, yani böyle neredeyse ölü. Denize bakar mısınız? Ölü rüzgarla Ambarlı Liman'a giriyoruz. Bu arada Berk Kaptan'la beraber sağ olsun yardıma geldi.
Evet.
Hem de maceraya, vallahi maceraya ortak oldu.
Ortak oldu.
Hadi dedim şu dedim bir şeyi deneyelim. Zaten ben diyordum ya dün kaldırdım baktım olmadı falan diye. Ondan sonra bir balon yelken kaldırma denemesi yaptık. Kaldırdık, hatta açtık. Bir tecrübeydi. Keyifliydi. Hani ne yapacağımızı öğrendik. Ne malzeme alacağımızı öğrendik. Ne malzeme koyacağımızı öğrendik. Buradaki 5.2. Şimdi biraz sonra göreceksiniz. Sıfıra kadar düşeceğiz. Yani 2.20 benim salmam var. 2.20 salma. 2.50'ye offset yaptık. 30 santimden geçiyoruz. Geçenlerde hatta Ceng'i çekerken ne oldu biliyor musun? Şu ortada batık varmış. Millet bas bas bağırıyor. Ortada batık var, ortada batık var falan diye. Aklımız çıktı.
Yani 30 santim de mi almış?
Resmen batık. Batık tekne varmış ortada.
Yani dikkat et de aynı yönden geçmeyelim.
Tabii tabii yok.
İşte böyle limanların haritaları falan var. Limanları tanıtan kitaplar var. Mesela içeride bende bir kitap var.
Şeyi yapınca
Hangi limanda kaç milimetre, ne kadar derinlik hepsini gösteriyor.
o şeyi koyunca oraya şey yaparsın oradan.
Tabii tabii oradan da bakarız. 1.2, 1.3.
Şeyde var mı? Navionics'in kendisi.
Navionics'in hepsinin kendisinde var ama bu şeyleri, limanları göstermiyor genelde. Hani ortalamasını gösteriyor.
Ha.
Şu halatlar da sıkıntılı. Teknelerin halatları. Bak 0.9, 0.8,
Aman Allah'ım ya.
0.7. Bugün su yüksek demek ki. Lodos var ya.
Evet.
Geçenlerde sıfırdan geçtim. Neyse şimdi biradere yardıma devam. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, denizde kalın.